Merhaba herkese. Son alışveriş videosundan bu yana aldığım ve henüz okumadığım kitapları sizlerle paylaşmak istiyorum. Henüz okumadığım diyorum çünkü bu dönem özellikle çok fazla gidip alıp hemen okuduğum kitap oldu. beş altı tane bu şekilde kitap oldu ama onları da okur okumaz ya da okuduktan sonra sizlerle paylaştığım için tekrar bu videoda göstermeyeceğim. Sadece henüz okumadığım ama yeni kitapları göstereceğim sizlere. Bu arada bayağı da bir zaman olmuş galiba ben son alışveriş videosunu çekeli. Çünkü alıp buraya yığmaya devam ettim. Kocaman bir kule oldu. Artık yerleştirmem gerektiğine karar verdiğim için daha fazla üşenmeyip videoyu çekmeye karar verdim. Dolayısıyla şu anda kaç kitap var henüz bilmiyorum ama mutlaka sonunda videonun başlığına eklerim. Jeanette Winterson'ın basımı olmayan bir kitabı. Kafka Yayın Evi telif haklarını aldı yazarın ve eserlerini yavaş yavaş basıyor. Bunu ne zaman basar bilmiyorum. Ben bir kitap evinde denk gelince aldım. Normal olmak varken neden mutlu olasın? Vişe'nin Cinsiyetini okuyup çok beğenmiştim. Okumayan varsa tavsiye ederim. Emile Zola'yı ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Yaklaşık on iki on üç tane eserini okudum şimdiye kadar. En sonda Haziran ayında Dünya Klasikleri Okuma Kulübümüzle beraber Gerçek isimli eserini okuyup çok etkilenmiştim. Aynı zamanda Zola okumayı da ne kadar özlediğimi fark etmiştim. Hazır Egamba'dan sipariş veriyorken bu arada alışverişimin bir kısmını Egamba'dan bir kısmını Amazon'dan yaptım. Hazır Egamba'dan alışveriş yapıyorken elimde olmayan Zola eserlerini de almak istedim. Yordam Kitap Hamdi Varoğlu çevirilerini basıyor. Son derece nitelikli çeviriler bunlar. Hamdi Varoğlu özellikle yazar konusunda çok uzmanlaşmış bir çevirmen olduğu için çevirileri ayrıca kıymetli. Ee, Rougon-Macquart dizisinin, Zola'nın o meşhur dizisinin hepsini zaman içerisinde basma planı varmış Yordam Edebiyat'ın. O yüzden ben hazır piyasada varken olanların hepsi elimde bulunsun istedim. Elimde olmayan üç kitabı vardı sadece. Biri Yıkılış, biri Plasan Papazı, biri de Tazı Payı. Bunları da aldım. Thomas Hardy'nin son çıkan kitabı yine iletişimden çıktı. Tacizer Belge çevirisiyle Orman Sakinleri isimli eserini aldım. Adsız Sansız Bir Cud benim için unutulmaz eserlerden bir tanesidir. Çılgın Kalabalıkta Uzaktaydı okudum. Şu anda basımı yok ama bende eski basım, Altın Kitaplar basımı Tess isimli romanı da var ki onu da yakın zamanda okumayı planlıyorum. Orman Sakinlerinde çıkınca almak istedim. Thomas Hardy sevdiğim yazarlardan bir tanesi. Borges'leri toplamaya başlamıştım biliyorsunuz. Telifleri Can Yayınları'na geçince ve Can Yayınları hani birkaç aydır piyasaya çıkacağını kitaplarını söyleyip de çıkmayınca, ama ben aldıktan sonra yayın planını hakkında bilgilendirme yaptılar. Eylül sonunda galiba sanırım Borges'ler piyasada olacakmış ve İspanyolca aslında yeni çevirilerle okuyacakmışız biz onları, ama bunları da almış bulundum ben. Kum kitabı ve Sonsuzluğun Tarihi bir kitap evinde denk gelince almıştım bunları.
Ford Madox Ford'dan İyi Asker isimli eseri aldım. Everest klasiklerinden, klasikler dizisinden çıkan bir kitap bu. Grubumuzdaki arkadaşlarımızdan sevgili Gökhan'ın alışverişinde görüp e, almaya karar verdiğim bir kitap oldu arka kapağı okuduktan sonra. Dönemin burjuva toplumunun bir eleştirisini sunan bir eser olduğu yazıyor arka kapakta. İnsan kendini, başkalarını hatta kendini tanıyabilir mi, tanıyamaz mı? Önemli yazarlardan bir tanesimiz, bir tanesiymiş. Conrad'ı ve Hemingway'i oldukça etkileyen bir yazarmış. Bu Everest klasikleri de malum hani basımı olmuyor hakikaten bir süre sonra. Açık Deniz Kenarında'nın hala basımı yok. Transit'in basımı yok. Onun için almak istedim bu eseri de. Kitap evi gezerken keşfettiğim eserlerden bir tanesi oldu. Şeytan Tozu. bin dokuz yüz otuz üç tarihli bir romanmış ve bin dokuz yüz otuzların başında geçiyor. Kitlelerin manipülasyonu, kitle yönetimiyle ilgili bir kitap mı? Kapak yazısı çok ilgimi çekince aldım Şeytan Tozu'nda. Genç İtalyan bir yazar Paolo Cognetti, Sekiz Daha isimli eserini aldım. Bıldırcın Karı yine Kafka kitaptan yazarın yakın zamanda çıktı ve o kitap çıktıktan sonra aslında Sekiz Daha ile ilgili çok fazla övgü okudum birçok okurdan. Sekiz Daha çok iyiydi, Bıldırcın Karı'nı da bir an önce alıp okuyalım şeklinde. Hatta Bıldırcın Karı'ndan çok daha iyiydi Sekiz Daha şeklinde yorumlara da denk gelince Sekiz Daha hemen listeme ekledim. Modern klasiklerden bir tanesi Sylvia Plath'tan Sırça Fanus isimli eseri aldım. Kırmızı Kedi'den Handan Saraç çevirisiyle çıkıyor. Bu da yirminci yüzyılın önemli eserlerinden bir tanesi. Bu ara İthaki Modern serisi çok dikkatimi çekiyor gerçekten. Birçok kitabını da inceledim fakat aldıkça okumayı ve eriterek gitmeyi bu dönem çok seviyorum. Motivasyonumu artırıyor. Onun için çok fazla almak istemedim. Yine dört tane almışım. Bir tanesi benim çok tanışmak istediğim bir yazar fakat Can Yayınları'ndan çıkan kitaplarının maalesef basımları yok. Bir süredir ben onların arayışı içerisindeyim. Onları bulamadım. Onun için aslında temel parçacıklar ve kuşatılmış yaşamları okumak istiyordum yazardan ama itaat olduğu için şu anda piyasada bunu aldım. Michel Houellebecq'ten İtaat isimli eseri aldım. Bir diğer aldığım Gözleri Tanrı'yı Seyrediyordu. Sevgili Pren Özgören çevirisiyle ki kendisinin çevirilerini çok severim. Daha önce Tanrı'ya Bakıyorlardı ismiyle de hangi yayın evinden olduğunu hatırlamıyorum şimdi. Yayınlanmış bir kitap. İthaki Modern'de de yeni zam- yakın zamanda tekrar yayınlandı. Thomas Pynchon, bu da yine önemli modern klasiklerden bir tanesi. kırk dokuz numaralı Parçanın Nidası.
Ve Amerikan Edebiyatı'nın yakın dönemdeki önemli isimlerinden, hatta William Faulkner'ı olarak, yeni William Faulkner olarak anılan bir ismi Cormac McCarthy'nin Yol isimli eserini aldım. Öyle ki bu eseri almadan önce aslında kitap evinde inceledim ve incelerken kitabın girişinde bahsedilen yazarlardan da başka bir, bu da beni başka bir kitaba götürdü. Don DeLillo'dan bahsediliyordu bu kitabın girişinde. Ben de hemen Beyaz Gürültü'yü aldım. Siren Kitap'tan çıkmış bu. Handan Balkara çevirisiyle. Fakat kitabın yakın zamanda yeni basımı yapılmamış. Onun için ilginizi çekiyorsa, almayı düşünüyorsanız bir an önce almanızı tavsiye ederim. Çünkü sınırlı sayıda stok diyordu. Mart iki bin on sekizde olmuş birinci baskı, ikinci baskıyı da görmemiş. bin bir kitaptan bir tanesi. Modern Amerikan Edebiyatı'nın önemli eserlerinden bir tanesi Beyaz Gürültü, Don DeLillo'dan. Latinleri çok sevdiğimi biliyorsunuz, Latin Amerika edebiyatını ve yavaş yavaş bende olmayan eserleri de toplayıp okumayı çok seviyorum. Sakallı Kralların Gölgeleri Deli Dolu'dan çıkan bu bir kitap evi gezerken keşfettiğim kitaplardan biri oldu ki böyle kitap keşfetmeyi de ayrı bir seviyorum ve genelde bu şekilde aldığım kitapları da çok beğeniyorum. Yılanlarla Dans yine yeni basılmamış, birkaç sene olmuş galiba basılalı, Jaguar'dan çıkan bir kitap. Bunu da tesadüfen sosyal medyada, hangi platformda şimdi tam olarak hatırlamıyorum ama yazar sevgili Mevsim Yenice'nin yorumuna denk geldim. O övgüyle bahsediyordu. Latin Amerika Edebiyatı eseri de olunca Yılanlarla Dans'ı ekledim. Olvido'dan çıkan Yabancı Kadın isimli eseri aldım Dovlatov'un. Dovlatov'la bir süredir tanışmak istiyordum ancak elimde Jaguar'dan çıkan Puşkin Tepeleri isimli eseri vardı ve onu okumadığım için Yabancı Kadın listemde olmasına rağmen e, hani İpek Puşkin Tepeleri'ni okumadan almak yok diyordum kendi kendime ama baskısı biter korkusuyla Yabancı Kadın'ı aldım ve sanırım önce Yabancı Kadın'ı okuyacağım. Bir an önce okumak istediğim kitaplardan bir tanesi. Hatta belki de bu videoyu e, koyduğum zaman YouTube'a okumuş olurum. Edouard Dujardin isimli, aslında hani çok duyulmamış, çok okunmamış bir yazar. Bu da yine kitap evi gezerken tesadüfen denk geldiğim ve arkasını okumaya karar verdiğim kitaplardan biri oldu ve arka kapakta iç monolog veya bilinç akışı tekniğinin mucidi olarak bilindiği yazıyordu yazarın. O nedenle ilgimi çeken bir kitap oldu. Kısacık bir metin ama zaten Paris'te bir akşamüstünü, yani birkaç saatlik bir dilimi anlatıyormuş. İlgimi çekti. Konu yayınlarından çıkmış. Kobo Abe'den Kanguru Defterini aldım. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Her ay aslında bir ya da iki tane Uzak Doğu Edebiyatı'ndan eser okumaya, okumaya çalışıyorum. Bu hem farklı coğrafyalardan okumalar yapmamı sağlıyor ve okumalarımı zenginleştiriyor. Hem de Hani farklı farklı ülkelerden okuduğuma emin olmuş oluyorum. İşte İtalyan mutlaka bir tane eklemeye çalışıyorum. Çünkü çok fazla şimdiye kadar okumadığımı fark ettim. Uzak Doğu eklemeye çalışıyorum. iki üç tane Latin zaten mutlaka oluyor. Diğer Avrupa ülkeleri zaten kendiliğinden geliyor. Çünkü dünya klasikleri grubumuzla da bir tane klasik illaki okuyorum. Bu şekilde okumalarım aslında çeşitlenmiş oluyor. Neyse, Kobo Abe şimdiye kadar okumadığım yazarlardan bir tanesiydi. Bu arada Uzak Doğu Edebiyatı'nın da zaten hani çevrilmiş eserler sınırlı sayıda. Kobo Abe ile de artık tanışmam gerektiğini düşündüm. Aynı zamanda sevgili Ayfer Tunç ve Murat Gülsoy'un Diyaloglar programını da YouTube'dan takip etmeyi çok seviyorum. Onların bahsettiği kitapları da teker teker önce okuyup sonra diyalogları izlemeyi çok seviyorum. Ama yavaş yavaş sona yaklaştım çünkü neredeyse yani tamamına yakınını okudum artık. Kanguru Defteri kalmıştı. Onun için Kanguru Defterini de aldım. Yakın zamanda okumak istediğim kitaplardan bir tanesi. İnceliği sizi yanıltmasın, Kafkaesk bir eser. Onun için atmosferi de biraz kasvetli, okuması da pek kolay değil yorumlarına denk geldim kitapla ilgili çokça ama merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Roberto Bolaño'dan Uzak Yıldız'ı aldım. Yine diyaloglarda geçen kitaplardan bir tanesi olması dolayısıyla hem de bu yıl bitmeden aslında iki bin altı yüz altmış altı ve Vahşi Hafiyeleri okuma planım var. Öncesinde yazardan başka daha ince bir eserde okusam iyi olur düşüncesiyle aldım. Uzak Yıldız yine yakın zamanda okumak istiyorum. Yine kitap evi gezerken keşfettiğim kitaplardan bir tanesi Emanuel Bove galiba. Arkadaşlarım, İtalyan edebiyatından bir eser. Aslında yine hani bizde çok yaygın okunmamakla beraber İtalyan edebiyatının önemli isimlerinden bir tanesiymiş. Hatta Beckett ve André Gide'i etkilemiş yazarlardan bir tanesiymiş. Bir savaş gazisinin Paris'teki hayatını, yalnızlığını anlatıyormuş. İlgimi çeken metinlerden bir tanesi. Bu da e, yazarın Mart iki bin yirmide birinci baskı yapmış, iki bin ikinci baskıyı yapmamış. Modern klasiklerden sayabiliriz sanırım. Üç Nokta Yayın Evi Çiçeği Burnunda küçücük butik evlerimizden bir tanesi ama sınırlı bir bütçeyle çok nitelikli eserleri bizlere kazandıran yayın evlerinden de bir tanesi. Gerek çevirilerini, gerek kapak tasarımlarını, gerek baskı kalitelerini çok seviyorum. Onun için kendimce bir okur olarak desteklemek adına ne çıkarsalar elimden gelince takip etmeye çalışıyorum. Ha evet, şimdiye kadar çok fazla eserlerini okuyamadım ama mesela hala okumadıysanız Octave Mirbeau'nun Bir Sinir Hastasının yirmi bir Günü isimli eserini mutlaka tavsiye ederim. Çok çok iyi bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yine yakın zamanda çıkarttıkları Peter Pan ve Akşamüstü Ezgisini okudum. Bu da Hintli, daha doğrusu Hint asıllı İngiliz bir yazar. Elimde Ee, Açık Bir Adres miydi başka? Tuhaf ve Harika Bir Adres isimli kitabı da var. Henüz okumadım ama bunları da yine eklemek istedim kitaplığıma. Prospero kitaplığının ikincisi yoktu bende. Acil Gerçek Dışılıkta Maceralar. Hoş şimdi sekizinci kitapta yoldaymış. Bende altı yedi de yok henüz galiba ama okudukça onları da tamamlayacağım. Ama sekizi galiba çıkar çıkmaz alacağım. Çünkü önemli eserlerden biriymiş. Evet, son kitaba geldik sanırım. Henry James, Bir Kadının Portresi, Necla Aytür Ünal Aytür çevirisiyle. Bende İş Bankası Kültür Yayınları basımı vardı kitabın. Var daha doğrusu hala duruyor. Bir Hanımefendinin Portresi ismiyle yayınlanmış İş Kültür'de. Fakat onun çevirisiyle ilgili e, yani şöyle, ikisinin de iki kitabın da çevirisini karşılaştırdığım zaman bu kitabın çevirisi daha orijinaline sadık ve daha akıcı geldi bana. Birkaç sayfa karşılaştırma yaptığım zaman elbette bu bir tercih meselesi. Ama ben o kitabı aldığımda zaten tek seçenek oydu Türkçe almak isteyenler için. Ya da bunun baskısı mı yoktu emin değilim ama e, hani bir alternatif, evet muhtemelen baskısı yoktu. Çünkü birinci baskıyı doksan beşte yapmış, beşinci baskıyı Ocak iki bin yirmide yapmış. Galiba ben o arada, yani Ocak iki bin yirmiden hemen önce aldıysam bulunmuyordu belki de. Her neyse, Necla Aytür, Ünal Aytür zaten çok iyi, çok yetkin çevirmenlerdir. İngilizce metinleri dilimize kazandırmada tercih etmenizi tavsiye ederim. Middlemarch çevirisi de yakın zamanda işte yine Kazım Taşkent Klasikler dizisinden onların çevirisiyle çıktı. O yüzden bunu da edinmek istedim. Muhtemelen eğer İngilizce aslından okumazsam, Türkçe okursam bu metinden okuyacağım. Evet, benim aldığım kitaplar bu şekilde. Zaman ayırıp izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.